Bölüm üç yüz altmış bir. Bulaşıcı hastalık olan yerden kaçmanın ve böyle bir yere girmenin mekruh oluşu. Nerede olursanız olun, ölüm gelip sizi bulacaktır. Göğe yükselen sağlam kulelerde olsanız bile. dört Nisa yetmiş sekiz. Allah yolunda bol bol harcayın. Harcamamak suretiyle kendi elinizle kendinizi mahvetmeyin ve iyilik yapmaya devam edin. Unutmayın, Allah iyilik yapanları sever. iki Bakara yüz doksan beş. Hadis bin yedi yüz doksan üç. İbn Abbas'tan, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Ömer İbnül Hattab, Allah ondan razı olsun, Şam'a doğru yola çıktı. Serk denilen yere varınca o bölge valisi olan Ebu Ubeyde İbn Cerrah'la bazı askeri komutanlar Hazret Ömer'i karşıladılar ve Şam'da bulaşıcı hastalık, veba hastalığının baş gösterdiğini haber verdiler. İbn Abbas sözüne devam ederek Hazret Ömer bana ilk muhacirleri çağırmamı emretti. Ben de çağırdım. Onlarla istişare etti. Şam'da veba salgınının bulunduğunu kendilerine haber verdi. Onlar da değişik görüşler ileri sürdüler. Bir kısmı, siz düşmanla savaşmak için çıkmış bulunuyorsunuz. Allah'a güvenerek yolunuza devam etmenizi uygun görürüz, dediler. Bazıları da, yanınızda insanlardan bir kısmı ve Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı var. Onları veba üzerine götürmenizi uygun görmüyorum dediler. Hazret Ömer, dağılın yanımdan dedi. Sonra bana ensarı çağır dedi. Ben de onları çağırdım. Onlar da muhacirler gibi iki ayrı görüş sergilediler. Hazret Ömer, siz de yanımdan ayrılın dedi. Sonra bana Mekke'nin fethinden önce Medine'ye hicret etmiş olan ve burada bulunan Kureyş muhacirlerinin yaşlılarını çağır dedi. Ben de onları çağırdım. Onlardan iki kişi bile ayrı görüş ortaya koymadı ve halkı bu veba salgınının içine götürmeyip geri çevirmenizi uygun görmekteyiz dediler. Bunun üzerine Hazret Ömer çoğunluğun görüşünü tercih ederek ertesi günü geri döneceğini ilan etti. Siz de davranınız dedi.
İşte o sırada Şam valisi Ebu Ubeyde bu karara itiraz ederek Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun ya Ömer dedi. Hazret Ömer de keşke bunu senden başkası söyleseydi ey Ebu Ubeyde dedi. Onun bu sözünü hoş karşılamayıp sözüne şöyle devam etti. Evet, Allah'ın kaderinden yine Allah'ın kaderine kaçıyoruz. Düşün ki senin develerin olsa da bir tarafı otlak, diğer tarafı çıplak bir vadiye inselerdi, o hayvanları verimli ve otlak yerlerde otlatsan da, kurak ve çorak yerlerde otlatsan da Allah'ın kaderiyle otlatmış olmaz mıydın? Bu sırada bazı ihtiyaçları için orada olmayan Abdurrahman İbni Avf çıka geldi ve bu hususta bende bilgi var. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim dedi. Bir yerde veba olduğunu duyarsanız oraya girmeyiniz. Bulunduğunuz yerde veba çıkarsa oradan kaçarak o yerden çıkmayınız buyurdu. Bunun üzerine Hazret Ömer Allah'a hamd ederek Medine'ye dönmek üzere oradan ayrıldı. Hadis bin yedi yüz doksan dört. Üsame'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir yerde bulaşıcı hastalık olduğunu duyduğunuzda oraya girmeyiniz. Bulunduğunuz yerde bulaşıcı bir hastalık çıkarsa oradan çıkmayınız.